Merhaba, ben Sabuncuoğlu Kimya'dan Kimyager Mine Hadımlı. Çamaşır ve bulaşık makinelerinizde tamamen doğal temizlik malzemeleri kullanarak harika sonuçlar elde edebileceğinizi biliyor muydunuz? Peki ya Amerika'da ev hanımlarının 1890'lı yıllardan beri çamaşır ve bulaşık makinesi deterjanlarını kendilerinin hazırladıklarını biliyor muydunuz? Cevabınız hayır ise lütfen beni izleyin. Bu videomuzda tamamen doğal bir mineral olan Sabuncuoğlu S.A.F Boraks ile doğal toz çamaşır makinesi deterjanı tarifini vereceğim. Kullanacağımız malzemelerimiz Sabuncuoğlu S.A.F Boraks, marketlerden rahatlıkla temin edebileceğiniz çamaşır sodası ve geleneksel doğal zeytinyağlı yeşil sabun. Hazırlık aşamasında kullanacağımız diğer malzemelerimiz ise 3 adet küçük kasemiz, 1 adet rende, rendemizin sığabileceği büyüklükte kasemiz ve ağzı kapanabilen karıştırmaya uygun kabımız. Gerekli olan bütün malzemelerimiz hazır olduğuna göre deterjanımızın tarifine başlayabiliriz. Öncelikle Sabuncuoğlu saf boraksımızın içerisindeki ölçek yardımıyla 4 ölçek boraksımızı alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine aynı ölçek yardımıyla gördüğünüz gibi ölçeğimiz yarım çay bardağına eşdeğer. Çamaşır sodamızdan 4 ölçek kasemize alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdilik rahat görebilmeniz açısından kaselerimizi yan tarafa alıyorum. Rendemizin en ince gözüyle doğal zeytinyağlı yeşil sabunumuzu rendeliyoruz.
Rendeleme işlemini tamamladıktan sonra yine aynı ölçek yardımıyla sabunumuzdan 8 ölçek kabımıza alıyoruz. 2, 7, 8. Gördüğünüz gibi ölçeğimiz yarım çay bardağına eşdeğer. Tüm malzemelerimizi hazırladık. Tekrar edelim. 4 ölçek Sabuncuoğlu S.A.F boraks, 4 ölçek çamaşır sodası ve 8 ölçek rendelenmiş zeytinyağlı sabun. Ağzı kapanabilen karıştırmaya uygun kabımızın içerisine sırasıyla 4 ölçek boraksımızı boşaltıyoruz. Ardından 4 ölçek çamaşır sodamızı ekliyoruz. Son olarak da rendelemiş olduğumuz 8 ölçek zeytinyağlı sabunumuzu boşaltıyoruz. Kabımızın ağzını sıkıca kapatıyoruz. Ve bütün malzemeler birbirine karışıncaya kadar çalkalıyoruz. Gördüğünüz gibi ev ortamında kısa zamanda kolayca tamamen doğal toz çamaşır makinesi deterjanı hazırlamak bu kadar kolay. Her yıkamada sadece bu karışımdan çamaşır makinenizin deterjan gözüne bir ölçek koyarak kullanabilirsiniz. Sağlıklı yaşama bir adım daha yaklaştınız. Tüm temizlik alışkanlıklarınız Boraks ile değişecek. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.